Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben duştan çıktım. Bu arada duşta kullandığım şampuanım bu ve sık sık şampuanımı değiştiriyorum maalesef. Şimdi Blendax'ın bu şampuanını kullanıyorum. Bunları da göstereyim dedim. Ve duş jelinde benim bitenler videolarımı devamlı takip ediyorsanız mutlaka görmüşsünüzdür. Sürekli kullandığım Palmolive'in bu mavi renk duş jelini. Ve saçlarımı ben duştayken tarıyorum. Bu da duşta kullandığım tarak, L'Oreal'in bir setinden çıkmıştı. Evet, bu fırçayı da yine gratis'te bulabilirsiniz. Sanırım Benri'nin fırçası olması gerekiyor. Yani yanlış bilmiyorsam, öyle bir şey varsa. Bu fırça da yine vücut fırçası, duşta kullandığım. Bir de bu ürünü göstermek istedim. Bu da kışın özellikle kullandığım bir ürün. Çünkü benim topuklarım aşırı derecede kuruyor ve çatlıyor. Evet arkadaşlar, duşta kullandığım ürünler bu kadardı. Şimdi saçım çok fazla kurumadan ilk önce saçımla başlamak istiyorum. Saçımı şöyle önüme alıyorum. Çok fazla suyu zaten havlum çekmiş. Az önce de söylediğim gibi ben saçlarımı tekrar taramıyorum duştayken taradıktan sonra. Hemen ilk kullandığım ürün Pantene'in bu devamlı senelerdir kullandığım ürün keratin onarıcı E vitaminli yağı. Şöyle yakından da göstereyim. Bunun da çok az kaldı. Dediğim gibi gerçekten senelerdir kullandığım, memnuniyetle kullandığım bir yağ. Saçımı şöyle öne attırıyorum. Birazcık elimle açıp şu şekilde. Birbirlerine yapışmış çünkü. Evet. Elime 1-2 pompa bu yağdan alıyorum. Ve şöyle iki elimle ısıtıp saç uçlarımı uyguluyorum. Ürün çok az olmasına rağmen ben kullanmadığımda özellikle farkı çok net anlıyorum. Şöyle saçımı geriye atıyorum ve elimde kalanı da şöyle boylarına uyguluyorum saçımın. Sıra geldi ikinci ürüne.
Bu ürün Elidor'un belirgin bukleler. Zaten senelerdir yeşil renk bukleler için bir serisi var Elidor'un. Bu da yenilenmiş formülü ve ben gerçekten çok sevdim. Diğerine göre çok çok daha başarılı. Bayağı fark göreceksiniz eğer diğer ürünü kullandıysanız. Bunu da herhalde devamlı kullandığım ürünler arasında olacak. Bayağı az kaldı yine. Saçımı tekrar öne alıyorum. Şöyle göstereyim. Çok geldi. Yani bunun aslında yarısını bile kullanabilirsiniz. Şöyle yine elimde ısıtıp saçımı uçtan yukarıya. Gördüğünüz gibi fark hemen fark ediliyor, görülüyor. Saçımın şeklini ortaya çıkardı bile. Bu aşamayı her zaman yapmıyorum. Bu yeterli oluyor aslında. Ama bu da çok hoşuma gitti. Etkisi Morphos'un Milk Therapy köpüğünü kullanıyorum. Zaten bu Elidor'u kullanmadan önce de devamlı kullandığım bir üründü bu. Sevdiğim yönü de saçı hiç ağırlaştırmadan ve katılaştırmadan çok güzel belirginleştiriyor. Aslında çok tuttuğunu söyleyemem hani uzun saatler. Ama ilk kullandığınızda gerçekten güzel bir etki yaratıyor. Kokusu zaten harika. O yüzden bunu da üstüne uyguluyorum saçımın. Ve tabii ki saçımı Vigo'yla kurutuyorum. Bakabilirsem. Evet arkadaşlar, tamamen kurutmuyorum saçımı. Çok az nemli bırakıyorum. Gördüğünüz gibi buklelerim çok güzel bir hale aldı. Şimdi cilt bakımıma geçeceğim. O yüzden ışığı biraz artırmam gerekiyor. Evet. Şimdi ışık daha iyi oldu. Evet, şimdi vücut için kullandığım ürünleri göstereceğim. Ben özellikle egzersiz yaptığım zamanlarda bu ürünü kullanmaya çalışıyorum. İçerisinde Q10 ve vitamin C var. 10 gün boyunca düzenli kullandığınızda gerçekten işe yaradığını söylüyorlar. Çok da tavsiye vardı bu ürünle alakalı. Dediğim gibi sıkılaştırıcı bir ürün olduğu söyleniyor.
Evet, vücut için nemlendirici görevi de görüyor aynı zamanda. O yüzden bu ürünü kullanıyorum. Ve sonrasında yüzüm için ise bazen şu yağı kullanıyorum. Yani son zamanlarda. Bazen de ve genellikle Bepanthol kullanıyorum. Benim cildim kurumaya çok elverişli, dökülmeye aynı zamanda. O nedenle şimdiden başladım böyle Bepanthol'ü. Hatta bayağı öncesinde başladım ama şu dönemde daha çok ihtiyacım oluyor. Tüm yüzüme, hatta elime de bu ürünü kullanıyorum. Nivea'nın bu dudak kremini kullanıyorum. Çok severek kullanmıyorum bunu. Ve çok yağlı bir his veriyor sonrasında. Onu sevmiyorum. Ama yine de duştan sonra iş görüyor. Sonra kışın gerçekten az önce de duşta kullandığım ürünleri gösterirken topuklarımın çatladığından ve kuruduğundan bahsetmiştim. Bu nedenle her banyo sonrası olmasa da haftada 1-2 defa muhakkak vazelinle ayaklarımı nemlendirmeye çalışıyorum. Vazelini topuklarıma uyguluyorum. Vazelin uyguladıktan sonra hemen çorabımı giyiyorum. Ve gece boyunca ayaklarım yumuşuyor. Sabah inanılmaz güzel bir his oluyor. Evet arkadaşlar, benim duş sonrası saç ve vücut bakımım bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.